Türklerin ilk öğretmenleri Bengü taşlardı. Geleneğini kaybeden kimliğini kaybeder. Kimliğini kaybeden önce geçmişini, sonra toprağını, sonra da geleceğini kaybeder. İşte bunu çok iyi bilen Orta Asya Türk devletleri, Türk halkına nesiller boyunca geleneğini öğretmek ve bazı olaylardan ders vermek amacıyla toprağa bazı dikili taşlar diktirdiler. Bu taşlar sonsuza kadar ebediyen kalacak ve yeni gelen nesiller, yeni Türk milleti bu taşlardan öğrenerek güçlü bir millet olarak yaşamaya devam edecekti. Bu taşlara Bengü taşlar denildi. Bizim bildiğimiz ilk Bengü taş Orhun anıtları. Oysaki yapılan araştırmalar Orta Asya'da tam 600 tane sonsuz taş tespit etti. Bu taşlar runik Türk harfleriyle yazılmışlardı. Türkler Orta Asya'da göllerin, dağların, nehirlerin, taşların ve bitkilerin kutsal olduğuna inanıyorlardı. Onlarla ilgili sembolleri eşyalarına, vücutlarına, çadırlarına çizerek doğanın gücünü ve enerjisini kendi üzerlerine çektiklerine inanıyorlardı. Aynı zamanda göç sırasında boyların eşyaları karışmasın diye de her boyun bir simgesi vardı ve bu simge mutlaka eşyalara, çadırlara ve insanların üzerine çiziliyordu. Bu simgeler bir süre sonra harflere dönüştü ve böylece runik Türk harfleri ortaya çıktı. Türkler Orta Asya'dan Avrupa'ya yaptıkları göçlerle Hazar Denizi kıyılarında ticaret yapan Vikingler aracılığıyla bu runik Türk harfleri Avrupa'ya yayıldı. İskandinav Yarımadası'nda, Germen dilini konuşan Run halkları arasında, Angıllar ve Vikingler arasında kullanılmaya başlandı. Runik harfler Avrupa'nın ilk öğretmenleri, Bengü taşlar da Türklerin ilk öğretmenleriydi. Bir süre sonra Avrupa'da Hristiyanlık yayıldı. Hristiyanlıkla birlikte Latin alfabesi kullanmaya başlayan Avrupalılar runik harfleri unuttular. Runik harfler yalnızca bolluğun, bereketin, korunmanın simgesi olarak, dövme olarak insanların vücutlarında ya da bazı süs eşyalarında kalmaya başladı. Türkler de runik harfleri unuttular. İslamiyetle birlikte Türkler de Arap alfabesini kullanmaya başlamışlardı. Ta ki 1928'e kadar. Atatürk 1928'de geri kalmış ve %90'ı okuma yazma bilmeyen Türk milletine yeni dünyada Latin harflerini hediye ederek onlara yeni bir hayat verdi. 1928'de 24 Kasım'da halkın eğitimi için açtığı millet mekteplerinin baş öğretmeni unvanını aldı. İşte o nedenle biz 24 Kasım'ı Öğretmenler Günü olarak kutluyoruz. Uzun süre Avrupa mı Türklerden harfleri aldı, Türkler mi Avrupa'dan aldı diye tartışıldı. Bu kutsal kabul edilen, bolluğu, bereketi, korunmayı hayatımıza çeken harfler, milattan önce 4. yüzyılda Esik mezarlarındaki kalıntılarda bulundu. Yani Avrupa'da alfabe olmadan çok daha önce Orta Asya'da bu harflerin kullanıldığı ispatlandı. Şimdi milletimizin ihtiyacı olan bu harflerden bazılarını görelim. Korunma, Mücadele etme, bolluk ve bereket. Sanırım şu anda Türk milletinin ihtiyacı olan harfler ve duygular. 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Tüm ebedi öğretmenlerimizin ruhuna.